Kazılık Koca Oğlu Yigenek Hikâyesi. Hanlar Hanı Bayındır Han bir gün ziyafet vererek tüm Oğuz beylerini davet etmişti. Tüm Oğuz beyleri bu davete icabet ettiler. Beylerin arasında Kazılık Koca isimli bir bey vardı. Bu bey ziyafet esnasında bir anda kanı kaynadı ve Bayındır Han'ın huzuruna çıkarak ondan sefere gitmek istediğini söyledi. Bayındır Han da izin verdi ve Kazılık Koca yiğitlerini yanına alarak kafir illerini fethetmek için sefere koyuldu. Uzun yollar aşarak Karadeniz kıyısında bulunan Düzmürt Kalesi'ne geldiler. Bu kalenin sahibi Kafir Arşınoğlu Direk idi. Kazılık Koca ve yiğitleri kaleye varır varmaz savaş başladı. Kafirlerin başı Arşınoğlu Direk, Kazılık Koca ile meydana çıkıp dövüşmeye başladılar. Bu kafirin boyu çok uzundu ve gürz kullanırdı. Kazılık Koca kafire kılıcıyla vurdu ama kafire hiçbir şey olmadı. Kafir ise Kazılık Koca'ya gürzüyle bir kere vurdu ve Kazılık Koca oracıkta yere düştü. Onu aldılar, zindana attılar. Savaş sonucu Kazılık Koca'nın yiğitleri yenildiler ve evlerine geri döndüler. Emen adlı bir yiğit bu kaleyi 6 kere kuşattı ama alamadı. Kazılık Koca'yı kurtaramadı. Kazılık Koca esir düştüğünde hatunu hamileydi ve bir erkek çocuk dünyaya getirdi. Adını Yigenek koydular. Babasının esir olduğunu Yigenek'ten sakladılar ve ona babasının öldüğünü söylediler. Yigenek büyüdü, 15 yaşına girdi. Babasını öldü bilirken bir gün bir arkadaşı ile kim daha güçlü diye tartışıyorlardı. Arkadaşı da madem o kadar güçlü olduğunu düşünüyorsun git babanı kurtar dedi. Bunu duyan Yigenek yerinde duramadı. Babasının tutsak olduğunu öğrenir öğrenmez Bayındır Han'ın huzuruna çıktı. Kendisinin yanına bey ve asker vermesini diledi. Babasını kurtarmak için Kafir Kalesi'ne sefere gitmek istiyordu. Bayındır Han, Yigenek'in seferi için adlı şanlı 24 tane Oğuz Bey'i görevlendirdi ve bu beylerle birlikte Yigenek babasını kurtarmak için yola koyuldu. Sefer gecesi rüyasında kaleyi 6 kere kuşatıp alamayan Emen'i gördü. Emen Yigenek'e kaleyi defalarca kuşattığını ama alamadığını söyledi. Yigenek ise buna cevap olarak sen adı belli yiğitler ile gitmedin. Onun için o kaleyi alamadın dedi. Rüyasını yiğitlerine anlattı ve o kaleyi almaları, babasını kurtarmaları gerektiğini söyledi. 24 Oğuz Bey'i Yigenek ile Kafir'in kalesine vardılar. Kafir bunları gördü ve kaleden çıkarak Oğuz Beyleriyle tek tek meydanda dövüştü. En güçlü, en yiğit Oğuz Beyleri bile bu kafire bir kez olsun vuramadılar, kanını akıtamadılar. En son sıra Yigenek'e geldi. Yigenek Allah'a sığındı, dua etti ve bu kafiri yenip babasını kurtarmayı diledi. Sonra atı ile hızlıca kafirin üzerine saldırdı. Kafirin omzuna bir kılık vurdu ve 6 parmak yara açtı. Kafirin kanı oluk oluk aktı. Daha fazla dayanamayan kafir dönüp kalesine kaçarken Yigenek bir kez daha saldırdı ve ensesine bir kılıç darbesi vurarak kafirin başını vücudundan ayırdı. Bunu gören kafirlerin hepsi teslim oldular ve Kazılık Koca'yı serbest bıraktılar. Kazılık Koca kafiri öldüren kişinin kendi oğlu olduğunu görünce çok sevindi ve gururlandı.
Baba oğul sarılıp hasret giderdiler. Allah'a şükrettiler. Oğuz beyleri de kaleyi fethedip ganimetleri topladılar. Kazılık Koca, oğlu ve tüm Oğuz beyleri kaleyi fethedip Oğuz illerine döndüklerinde Dede Korkut onları karşıladı, koşmalar okudu, dualar etti ve Allah'a şükretti.